Herkese merhaba, yepyeni bir P U B G Mobile videosu daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün Eren, Erangel'ın Stable mı ne bir şeydi ama Stalber base'ini aldık ve e, keskin nişancı modunda şansımız zaten hepsi geldi. Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Önümüze bir ekip atladı bu arada.
Adam var, bir sürü bizden adam geçti.
Hoş bulduk abi.
Aynen, bayağı bir, bayağı bir adam atladı. Silah bulabilen var mı? Benim yanımda adam var bu arada.
Tabanca.
E, buradan ses alıyorum ben, adam var burada. Biriniz silahı olan birisi alsın.
Enemies ahead!
Silahı olan biri bu adamı alsın.
Acil silah ihtiyacım var.
Vay, burada var silah. Ben buldum burada. E, vay, kar da buldum, harika. Süper. İyi bir başlangıç yaptım diyebilirim.
Peki adamı öldür abi bence sen.
E, altı x isteyen var. sekiz, sekiz x var.
S K S buldum. Tamam bile.
sekiz x var burada. Bıraktım yere.
Bana silah lazım. Abi, abi bir tane silahını atar mısın?
Ekip geldi, ekip geldi, ekip geldi.
Abi ben sana söyleyeyim. Adam geliyor.
Dikkat et, ele adam geldi. Ele adam geldi, dikkat et. Burada loot var yani, burayı temizleyelim, lootumuzu yaparız, gelin. Ee, bura, ee, a, gelin buraya.
Erkekleri sizden isterim ha.
O, o adam alalım, gelin gelin gelin. Amaçsızca sıkıyor adam. Tutarsızca sıkıyor.
Evet. <laughs> Benim yirmi beş tane mermim kaldı.
O kar yedim. Adam burada, adam burada. Adam burada. Hemen önümde, doksan beşte. Bayağı yedi, bayağı yedi. Çıkmaya yüzü yok şu an. Karşımda çıkmaya yüzü yok. Saldırın.
Adam var.
Adam nereye geçmiş ya? Adam Fizan'a geçmiş abi, böyle bir şey yok.
Enemies ahead!
Ben daha, evet orada da adam var. Ben söylüyorum.
Aa, kar var.
Adamı öldürürsünüz yani.
Al o karı.
Enemies ahead!
Aldım abi.
Adam var orada. Dikkat edin. Yani buraya herkes atlar diye biz de buraya geldik ama yani fazla da kişi gelmedi açıkçası. Ne yalan söyleyeyim. Kar var burada, alın o karı. O adamı gördünüz mü? Az önceki adam ne oldu ya? Şöyle şuraya
Adam vardı ya.
al onu.
Ben sesi aldım.
Geliyor.
Gördüm ben, gördüm.
Değil mi onlar? Ben, ben öldüm. Bak. Gel. Gel. Gelsene.
Enemies ahead!
Oy, son anda yere attı.
Ben yemiş.
Bana gelin, bana gelin. Bombam yok.
Enemies ahead!
Aynen aynen orada.
O kadar da adam var.
Orada orada, ben de orada gördüm. Aa, kaçtı oradan. Kaçtı oradan.
Evet çıktı gördüm.
Ben bir sis bombası atayım.
Yani almış.
Bana gelin herkes, acil bana gelin, acil bana gelin.
Aldım.
Harikasınız, harika, son anda. Şimdi tamam.
Ben de bir aldım, bir bir şimdi.
Şimdi biz buradan doğru e, böyle yas yas naya diyemiyorum ya. Gülmeyin.
Yes yana.
Yasnaya. Yok ya, Yasnaya.
Aydın abi ben sana sis bombası vereyim mi? Ne olur olmaz.
Yas Yasyana değil kanka, Yasnaya.
Polyana Polyana.
Aynen Pollyanna di öyle mi? Aynen Pollyanna diyelim ya.
Aydın abi sis bombası var burada, alacak mısın?
Evet.
Yok sağ ol. O adam var.
I got supplies.
Adam sıkıyor.
Kankam bu işte biraz hızlı olmak çok önemli. altı x var burada. altı x var burada. üç seviye yelek var. Şu sağdan. Ee, iki yüz seksen yetmiş beş taraftan.
Marked a location. Enemies ahead!
Büyük ihtimal öyle olacak abi.
Adam var. Adam var.
I got supplies. Enemies ahead!
Bana diyorum gelsene.
Ben hangara girdim.
Öldü. Tamam, hangar, hangar sen al.
Aldım.
Evet, harikasın.
Ben adamın yerini söyleseydim.
Kayada kayada.
Arkada adam gelirse.
Gelelim mi biz? Kalabalıksa bize gelelim.
Kalabalık kalabalık kalabalık.
Kaç kişiler?
İki kişiler abi.
Bir numara kitim var mı?
Enemies ahead!
Yine kitle atıp yapacağım da. Ama o tane şey yapsaydım.
Peki bu adamların bize yakınlığı nedir kankam? Bize yakınlığı. Ela çaktırmadan böyle gel.
Enemies ahead!
Adamları arkalayacağız Ela. Gel böyle Ela.
Kanka önümü kapatıyorum. Furkan önümü kapatıyorum. Nerede Furkan?
Enemies ahead!
Aa, birisi burada ölmüş. Ela gel buraya, S K S var.
Onu ben öldürdüm.
Oo. Ela bize sıkıyor, Ela bize sıkıyor. Nerede olduğunu pek göremedim ama.
Size, size sıkıyor abi şurada.
Ben buradaki adamı göremedim.
İşaretleyeyim mi abi adamın yerine?
İşaretle.
Gözükme Furkan.
Dikkat edin.
Aldım. Oha nasıl? Sana body shot yedi.
Dikkat edin. Yani sayıca üstün olabiliriz diye düşünüyorum onlardan. Büyük ihtimal sayıca fazlayız. Ben böyle arkalarından dolaşıyorum onları.
Ama oyun alanı çok vuracak ha söyleyeyim.
Adam burada. Oo, headshot dedi, headshot dedi. Saldır saldır. Harikasın Furkan. Direkt öldü bu arada, direkt öldü.
Abi alana bakın.
Evet ama bakın da.
Buyurun cenaze namazına.
otuz sekiz, otuz yedi, otuz altı.
Ee, sis bombalarını yüklenin abi. Sis bombalarını yüklenin.
Ha mini benim. Mini benim.
Güvenli bölgeye gidip kendini iyileştir.
beş elli altı var mı?
Herkes boostunu falan fulllesin. sekiz se
altı x var mı? altı x, işte altı x isteyen var mı?
Ela sekiz bıraktım buraya. Ela koş, Ela koş, Ela koş. Ela ne oldu?
Abi bu bak mıdır? Buradan düşerek bayıldım ya.
beş elli altı var mı?
Kanka biraz hızlı ol ama alan geliyor. Bu alan bizi yer, bitirir.
Hızlı olun siz.
I'll get the gun.
Ben sekiz vereyim.
Follow me.
Git git Ela git. Ela git, gerek yok Ela.
Oyun alanı geliyor hadi hadi. Ha ben sana kit lazım falan mı?
Eren koş, Eren koş. Ha basıyor musun? Ha tamam, basmış ya. Yetişiriz diye düşünüyorum. Ee, Furkan oradan bize güzel bir yer tutman lazım. Yani direkt kafamızı sokabileceğimiz güzel bir yer tutman lazım bize. Yoksa kurtaramayabiliriz yer ararken. Biz niye bu kadar kaydık ben anlamadım ki ya. Kaymamamız lazımdı bu kadar. Bu alan bayağı vuracak ha. E, şuradan düşmeyin sakın, dikkat edin.
beş elli altı var mı?
Ben vereceğim Ela birazdan.
beş elli altı olan var mı? beş elli altı olan var mı?
Ela vereceğim diyorum.
Ha doğru ya. Ben unutmuşum ya boş.
Tamam. Girdiniz mi alana?
Of oyun bana geldi ya.
Alana bak.
Oha ne biçim vuruyor lan. Ela gel buraya.
Tamam tamam iyi ya.
Orada ölürüz Furkan.
Eren ne yapıyorsun ya?
Ya yine mi bayıldınız siz?
Eren'e bak.
Tam gireyim derken bayıldım.
Bayılıyorum. Dört numara enerji içeceği var mı? Ben sana enerji içeceği verdim mi? Kullandım mı? Hayır.
Ela ben vereceğim birazdan, geliyorum bekle.
Abi bana da verebilir misin ya? Bende hiç yok şu an.
Veririm veririm. Veririm.
Ha tamam tamam bende varmış, gerek yok.
Tamam.
Ela dalga geçiyor bizi.
Daha içmiyorum. Ben sana da vereyim mi?
Ver.
Nerede bunlar ya?
Enerji içeceği lazım mı? Al.
Eğer Aydın abi sen de bir tane versene. Ela bir tane verdi.
Ben sen beş elli altı versene. Çünkü bir tanesi kullandım. beş elli altı.
Tamam abi.
Pardon ben aldım.
Dikkat edin.
Ha ben aldım.
Dikkat edin. Furkan böyle gel Furkan.
Aynen beş elli altı.
Gel.
Bıraktım buraya. Ee, herkes ağacın olduğu yerden doğru gitsin arkadaşlar. Ee, üç kişi var karşımızda.
Enemies ahead!
Baksanıza.
Emin misin Elanur?
Üç tanesi bileşik. Her yapıyorum.
Dikkat edin. Abi açıktayız bunlar. Aa gördüm ben.
İşaret abi.
Ne oldu? O adam ne oldu? Uçtu mu? Ne oldu? Attığım mermi boşa gitti. Nereye gidiyoruz?
Arkada var, arkada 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 tepede tepede.
Enemies ahead!
Yedi benden bir tane.
Bana siz beni beni isteyin abi, beni sisle.
Enemies ahead!
Tamamdır. O adam nasıl saklandı oraya ya?
Beni al abi.
Ela dikkat et, Ela dikkat et. Arkada adam var, dikkat et.
Ben alayım bari.
O safe adama verdi ya. Herkes Furkan canını fulle. Furkan canını fulle.
İki kişi kaldı abi, alırız.
Aa düştüm ben. Adamın canı çok az. Adamın canı çok az.
Ya buraya gel. Ya buraya Aydın abi, ben seni kurtarayım.
Eren gel, Eren gel bana. Eren gel bana. Adamın canı çok az Eren. Eren bana gel. Alan geliyor Eren. Eren alan geliyor. Alo, duyuluyor muyum?
Duyuluyorsun. Of, işte açık kaldım.
Eren beni görüyor musunuz?
Hayır bana vurmayın.
Alo.
Aydın abi kurtarın ya. Dur ben geleceğim.
Abi adamın çok az canı vardı.
Of.
Eren sen niye beni duymuyorsun?
Geldim işte benim canım var. Ha? Öldürdüm. Öldürüyorum.
Güzel bir oyun çıktı ama. Kazanamayacağımızı biliyordum ama. Neyse arkadaşlar. Bu da böyle bir oyundu. Kendinize iyi bakın. Bay bay.